Hadi be kanka. Hadi be kanka. Merhaba arkadaşlar. Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kartlarına basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün sizinle arkadaşlar Knight Online'da upgrade yapacağız. Upgrade'de 4 tane artı 3 meydan var. Ve bunu artı 7'ye deneyeceğiz. Bunları daha önce basmıştım artı 3'e. Şimdi artı 7'ye deneyeceğiz. Bakalım geçecek mi? Önce şunu şöyle biraz ileriye gidelim. Evet. Bu arada arkadaşlar önceki videomu biliyorsunuz. Önceki videomda Dark Spawn'la alakalı bir video çekmiştim. Birçok güzel yorum aldım. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Ve çok sevindim bu güzel tepkiler sonrası. İnşallah böyle devam eder. Şimdi bugün böyle bir video çekme fırsatında bulundum. İnşallah güzel bir video çıkar. Umarım eğlendiririz sizleri. Şimdi buradan şöyle öteye gidelim. Bu ne? Boss mu dönüyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Burada boss var ya. Aynen. Boss'u, daha doğrusu adam kesiyor. Boş bir yere gidiyor ama arsada aslında hani benim onunla bir alakam yok. <laughs> Ama boss attı belli yani. Her neyse. Şöyle basalım artık. Evet. Artı 4'e denedik. Bakalım ne olacak? Artı 4'e geçti. Bir tane daha deneyelim. Evet, bakalım bu ne olacak? Bu yanda arkadaşlar. Bir tane artı 4'ümüz var. İki tane artı 3'ümüz var. Bunu da basalım. Hadi. Artı 4'te yanar mı bir item ya? Yanıyor işte. Hadi bakalım bunu da bas. Bu da yandı ya. Böyle bir şey var mı? Abicim ya. Artı 5'e neredeyse preview yapacağız ya. Bari bu geçse bari. Haydi bakalım. Artı 5 oldu arkadaşlar. Bakalım artı 7'ye geçirebilecek miyiz arkadaşlar? 4 tane MD'den. İnşallah olumlu bir sonuç alırım. Umarım. Preview yapıyorum arkadaşlar. Biliyorum belki ilginç olacak ama <laughs> artı 6'yı preview yapıyorum.
Şöyle bir basalım bakayım. Hadi. Haydi. Yandı be. Evet, son itemimiz arkadaşlar. Bu da yanarsa artık yapacak bir şey yok. Fail bir video da olabilir. <laughs> Buradan Gordion halkına selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bu arada bizim arkadaşlar Outsiders klanına geçmiştim. Biliyorsunuz video falan çekip gösteremedim. Arkadaşlar hepsi human bastı. Ben şu an gidemedim. Yani nasıl olur bilmiyorum artık, nasip, kısmet. Şu anlık kendi klanıma geçtim. Göktürk klanına. NP'yi açtım. Hem klana NP gidiyor hem de üstüme NP'yi kasıyorum. Bilmiyorum nasıl yaparım bilmiyorum. Belki burada devam ederim. Yani bakacağız yani, nasipte kısmette ne varsa o olur yani. Neyse devam edelim. Confirm diyeyim. Hadi bakalım. Hadi. Yanma. Ay ah be. Hadi süpersin. Artı 7'ye geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son bir tane MD'm artı 6 oldu. Ve 7'ye deneyeceğim. Evet. Bana şans dilemedi. Evet. İnşallah geçerse ihtiyacı olan birisine hediye ederim yani. Hiçbir şey yapmazsam. Öyle yaparım. Evet, hadi bakalım. Artı 7'ye geç. Çok bir değerin yok ama basacağım seni. Hadi ya. Kırma beni, geç. Lütfen. Hadi be kanka. Geç be kanka. Geçti be. İşte bu be. Süper. 4 tane artı 3 MD'den arkadaşlar. Artı 7 MD çıkarabildik. Mükemmel oldu. Bunu ihtiyacı olan bir arkadaşa hediye edeceğim inşallah. Agaist bana PM attı bu arada. Buradan Ahmet kardeşim, Agaist the System kardeşim Ahmet'e selam olsun. Evet arkadaşlar, upgrade videomuz da böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.